Ara ara podcastlerde söylüyorum bu aralar taşınma sürecindeyim diye. Alırım hayırlı olsunuza ev tuttuk. Başlıkta da bir abartı yok. Evet, ev çok pahalıya denk geliyor bu dönemde. İstanbul'da zaten ucuz ev diye bir şey kalmamış. Ev fiyatları felaket uçtu. Fenerbahçe stadının orada. Görece güzel bir ev ama tabii ki eski. Bu bölgedeki bütün evler eski oluyor genelde. Sıfır veya sıfıra yakın bir ev kiralamaya kalkarsanız da ayda kırk bin lira kırk beş bin lira gibi bir kira ödemeniz gerekiyor. Biz on yedi bin beş yüze tuttuk. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum yani, öyle böyle mutlu değilim. Çünkü şu anki evim de aynı mahallede. üç sene önce ben bu evi iki bin liraya tuttum. Mutluluğumu nasıl paylaşsam onu düşünüyorum. Eskiden mesela bu ev bir asgari ücretti. Şimdi mesela asgari ücret değerinde ev kalmadı üç artı birlerde. Yani daha ucuz bir ev bulabilir miydik? Evet, ama öyle çok ucuz bir evde bulamazdık yani. Bahçe katı daireler, depodan hallice evler, bir sene sonra yıkılacak evler on beş bin lira para istiyor. on beş bin lira. Şimdi genç arkadaşlar diyecek başlığa işte o kadar para yazdın da on yedi bin beş yüz diyorsun. Maalesef öyle olmuyor. Bir eve çıktığınızda ilk kirayı ödüyorsunuz. Bir kira bedeli depozito ödüyorsunuz. Bunun yanında bir kira bedeli de emlakçı parası ödüyorsunuz artı K D V'si ile birlikte. Bunun yanında nakliyesi var. Şu an aşağı yukarı elli beş ile altmış bin lira arası bir para girecek bize. Çarşamba günü özellikle. İnsanın ister istemez canı sıkılıyor. Çünkü şu şartlarda ülkede kenara para koyayım desen geçmiş olsun <laughs> koyamıyorsun. Sürekli bir şeyler alıyor götürüyor paranı. Talk Show'un çekim maliyetleri vardı. Birkaç ay onun zaten sıkıntısını çekmiştim. Geçtiğimiz ay ana kanalda paylaştığım doping hafıza var ya, onlarla uzun süreli bir anlaşma yaptık. Onun sayesinde iki kamera aldık mesela. Artık rahatça kendimiz yapabileceğiz çekimleri. Bunun yanında işte bu yalan makinesi kanalı değiştirilecek. Orada ayda on beş on altı tane farklı konseptlerle birlikte videolar paylaşılacak. Oh dedim, kafam rahatlıyor artık. En azından bir şeye çekim maliyeti ödemeyeceğim. Bundan sonra çektiğimizden az bile kazansak para kazanmış <laughs> olacağız. Şimdi de ev işi çıktı. Ev yıkılacak. Kentsel dönüşüme girdi maalesef. Tonla para ona girdi. Bakalım gelecek ay ne sıkıntılar çıkartacak da o parayı ödemek için sıkıntılara gireceğiz. Şu an işin doğrusu artık içerik üretimi konusunda eski gözle bakmıyorum. Sponsor gelirse direkt çakarım sponsoru. Hiç umurumda olmaz artık. Çünkü ekonomi böyleyken insan ay seyircim ne der diye bir şey düşünemiyor. Çünkü sürekli bir para gidiyor. Sürekli. Teşekkürler gerçekten AK Parti, C H P. C H P'nin de payı bunda yüksek. Yani sen Kemal'i burada aday diye çıkartırsan ekonomik krizin ortasında al sana bu olur yani. Sonra neden C H P'ye bağladın demeyin yani. Burada C H P'ye de bağlanacak asıl. Kılıçdaroğlu olmasaydı kim bilir bambaşka konularda konuşuyor olabilirdik bugünün Türkiye'sinde. Yoruldum gerçekten çünkü ya. Artık eskisi kadar eli açık bir insan da olmamayı <laughs> düşünüyorum. Eskiden yine fazlalık bir param olduğunda birilerine yardım ederdim de artık çok zor. Birden eriyor her şey. Şu an on yedi bin beş yüze tuttuğum ev bu arada iki ay önce on iki bin lira mı on bir bin beş yüz lira mı neydi yani, o civarlardaydı o bölge. Her şey çok hızlı artıyor. Ne yapıp ne edip kendimizi bu dönemde bir şeylerden Sıyrılmamız gerekiyor. Ablamlar şok geçiriyor zaten. Onlar Fransa'da yaşıyordu. İki senedir de gelemiyorlardı. Bu fiyatlar ne böyle diyor. Birincil öncelikleriniz daha farklı olsaydı. Hani bir yöntem olarak şöyle bir şey yapıyoruz işte. Paradan bir sıfır atıyoruz kafamızda. Harcama yaparken öyle düşünüyoruz. En azından bir şey alabilelim diye. Ama o da yetersiz. Şu an oturup kalkıp dua edeceğim artık. Yani evrene mesaj yollayacağım. Her dilde her dinde dua edeceğiz. Ekipmanlarıma bir zarar gelmesin. <laughs> Gelirse geçmiş olsun artık. Ne yaparım bilmiyorum ya. Çok pahalı olmaya başladı. Şu an konuştuğum mikrofonun fiyatı on beş bin lira. Eskaza başına bir şey gelse geçmiş olsun. Çizim tabletim olmuş yirmi bin lira. Bilgisayarlara bakıyorsun, en ucuzu bile yirmi beş bin lira olmuş. on bin liralık bilgisayarlardan bahsetmeyin. Burada iş bilgisayarlarından bahsediyoruz. Ne zaman durgunlaşacak onun da haberi yok. İnsanlarda gerçekten ekonomi yorumlama durumu da yok. Merkez Bankası'nın başına koyacağın kişi önemli değil. İsterseniz bakın oturup bir büyü mü artık bilimsel bir şey mi ne keşfedin. Tarihte özellikle son yüzyıldaki bütün ekonomi dehalarını toplayın, diriltin onları, Merkez Bankası'nın başına geçirin, ekonomi bakanı yapın bunları. Ekonomi yine toparlamaz. Çünkü ekonominin batışının sebebi farklı. Asıl neden orada sarayında takılıyor. Onun politikaları yüzünden zaten böyleyiz. Bundan da verim alamadıklarında bunu da çıkartıp yerine başkasını koyacaklar. Onu da piyasa yine <laughs> övmeye çalışacak. Övmeyin. Bir şey olmaz maalesef bunlardan. Ekonomi böyle işlemiyor. Okudum lan ben bunu. Neyse, en azından iyi yönlerine de bakmaya çalışıyorum. En azından pozitif düşünmeye çalışıyorum ki çok da strese girmeyelim. Evde çekim bol bol yapacağız yeni konseptler için. Bu evi tutmamızın asıl nedeni de bu eski evlerin bazılarında salonu ikiye ayırıyorlar. Bir kısmı tümsekte kalıyor böyle. Bir tık daha yukarıda kalıyor. Bu evde de öyle var. Sanki evin kendi sahnesi varmış gibi. Çekimleri daha rahat yapabileceğiz. Ev daha temiz. Şimdiki evimiz kentsel dönüşümde olduğu için sürekli bir şeyleri dökülüyordu. O evin en azından kentsel dönüşüme bir iki senesi var. En azından iki sene kafam rahat olacak. Bol bol içerik çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ekiptekiler ne kadar çalışırsa ona bağlı. Umarım olur. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Yani ana kanalda reklam gördüğünüzde bu arada vıy vıy sponsor almış vıy vıy böyle yorumlar atmayın. Çünkü izlenme değeriniz yok yok. İzlenme gelirleri felaket düşük. Piyasaya bir zam dalgası geliyor ya, bir enflasyon oluşturuluyor ya. İnternet gelirleri üç ay sonra geliyor. Bir de bunlar türedi son zamanlarda. Animasyon kitlesi gerçekten biraz sıkıntı. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Dışarıda çok ses var. Hızlıca kapatayım. Öpüyorum hepinizi.